Bu bölümde temkinliler. Biraz daha durdular.
Kahraman Şişman diyor ki 30 dakika oldu mu diyor. Su alacaklar ya 30 dakikada.
Henüz değil. 17. dakikası.
Evet.
17. dakikadayız uzatma evresinde. Şimdi bacaktan daldı Yusuf Can Zeybek, kurtaramadı. Orhan Okulu bastırıyor, kazanıyor.
Vay vay, inanılır gibi değil.
İnanılır gibi değil.
Çok büyük bir hata.
Dengesini kaybetti.
Umarız bir sakatlığı yoktur.
Umarız kasığını tutuyor. Umarız ciddi bir durum söz konusu değildir Yusuf Can Zeybek için. Ayağa kalkamadı Orhan Okulu. Kazanıyor final müsabakasını ama Yusuf Can Zeybek'in ayağa kaydıktan sonraki o acısı anlaşılıyordu zaten, bırakmıştı.
Hiç hamle yapmadı, hiç direnmedi.
Ve bu pozisyon kaderin üstünde bir kader olduğunu gösterdi.
Umarız ciddi bir durumu yoktur Yusuf Can Zeybek'in.
Karşılaşmalar da önemli. Yani lig haricindeki sezon güreşleri de önemli. Ama bunu lig güreşlerinin birinci etabıyla taş.